Ne olduğunu anlamadım ben arkadaşlar.
Selman
Vallahi billahi şaşırdım ben ya. Ne olduğunu anlamış değilim.
Karagül.
Şimdi sen Bay Salman'a niye izin vermiyorsun aslan atsın?
Vallahi bana küfür etti Karagül.
Abi bak Salman atamazsın. Bak sana söyleyeyim ben. Bütün Maraşlara sen ilan ederim adını kötüye çıkarım adını.
Ha. Al duydun mu Karagül?
Ben sana söyleyeyim ha. Bugün yeter sana. Dün de aldım. Yeter aldım. Mezara paramı götürecektin. Ben atarım sana. Bunlar atmasın.
Yalan atmıyor ki, yalan kıskandı. Ona atmıyorsunuz ya ondan.
Ben en çok bunlarda o senin Karagül.
Atmıyorsunuz değil. Adam bırakmıyor ki ben de atayım. Dayıya da şimdi yazmış. Küfür ediyor bize.
Tamam da bunlar bunun Nemrut'un ağzına bakaraktan mı hediye atıyorsunuz bana?
Ya şimdi Nemrut benim arkadaşım. Köylüm, hemşerim. Nasıl şimdi diyeyim?
Tamam da o bana atmıyor ki, yalan söylüyor hep gururumla
Adam bana diyor ki ne senin yengen yengen.
Abi Karagöl de benim hemşerim, köylüm.
oynuyor benim. Dalga geçiyor ya.
Ya
Hem bu dün gece ama dün bir gece bize dün küfür etmedi mi bu?
Karagöl de benim hemşerim.
Hakaret etmedi mi?
Vallahi dedi, atmayın dedi.
Etti bu sana küfür etmiş birinin hatırı şey mi sayılır? Ben anlamadım.
Ya bana şöyle bana diyor ki sen yengene mi bakıyorsun diyor. Dedim ne alakası var abi ben tanımam etmem.
abi bu abi ben ya arkadaşlar buraya toplanmışsınız. Karagül'üme karışmayın. Karagül bir annedir. İki evladı vardı. Can gibi. Ben onu çok sevdim. Evladı için ağlayan bir kadın. Benim git avukatına git. Senin bütün avukat masrafı ödemesem namussuzum dedim. Hatta ben devre adam da koydum.
Ya 5.000 lira para atmışsın bize
Bak dedim.
Demedim ki namus.
90 bin diyorsun.
Abi ben 300 bin lira dedim avukat parasını ödeyeceğim. 300 bin lira ama
Yalan, yalan söylüyor. Hep yalan söylüyor.
Bak
yalan deme işte, yalan
Öyle
Karagül bize
deme.
vallahi billahi yalan söylüyor.
dedi ki ne?
Öyle bir şey yok.
Bak Baycur bir dakika bir
Ya yalan
5000 lira
dakika.
deme bak Allah için diyorum.
attı bana sadece çocuklarım.
Hayır hayır Baycur da dedi.
Lan niye yalan söylüyorsun? Sen kocaman adamsın. Utanmıyor musun yalan söylemeye?
Baycur da dedi evet abi 90 bin lira gönder dedi.
Tamam hadi göster o zaman. Kız göz göre göre yalan söyle koca adam.
Ben 5000 euro olarak verdim, Bacur'a verdim, Bacur göndermezse bana ne? Ben Bacur'a 5000 euro verdim.
Niye Baycur'u katıyorsun? Kendini gönderdin ya.
Ulan Bacur gibi o adam gönderdi, Mehmet Bacur gönderdi para. Ben yapmadım diyorum, o gönderdi parayı.
Gönderdiğin 5000 lira onun lafını mı yapıyorsun?
Adam ama alçak o yediyse bana ne ya?
Yalan lafını 300 lira yalan yalan.
Senin 5 bin liran Nemrut senin 5 bin liranı vererek
Ağzına parasını da yedi zaten.
Göndermedi bak Allah şahidim.
kapat çeneni ya.
Abi 5000 euromu gönder ben gideyim.
Göster o zaman hadi. Elinde kayıt varsa göster hadi. 300 bin liraymış. Yalana bak.
Abi ben
Hep lafın yalan. Baştan aşağı. Kıskandı Aslan geldi ya. Damladı hemen buraya.
ne?
Gösterme tamam mı? Sevgiliymişiz gibi gösterme lan. Ben saygımdan dolayı öyle dedim.
Yine küfür ediyor hakaret etti.
Lafın gelişi dedim.
Yani şimdi beni sevmiyorsa hadi ben seni sevmiyorum de.
Lan ne zaman sevdim ben seni? Sen hep ya benim ne olur, ne işim olur seninle?
Ya ben de soruyorum sana diyorum ki ben dayı o zaman atabilir benim de umurumda değil.
Numara yok, bir şey yok. Sana konuşmadım etmedim özel bir şey. Salak salak konuş, benim canımı sıkma, ben bunu atıyorum ya.
Beni niye atacaksın? Ben sana ne yaptım?
Yalan söylüyor çünkü yalancısın.
Nemrut, Nemrut, Nemrut bir dakika dur dur.
Ben yalan söylemiyorum
Nemrut,
Var bir dakika babanın.
ya.
Nemrut.
Bunlar 2 gün önce gelip bana 800 900 bin jeton atıyorlar. Benim gönlümü alıyor. İkinci gün sana atıyorlar.
Bir dakika, bir dakika Nemrut. Nemrut sana bir şey...
Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şey? Bunu hiç serbest yok mu bunlar?
Ya sana bir şey soracağım.
Ya
Ben gidiyorum.
Nemrut sana...
yalan söylüyor diyorum.
Abi bu öküz ya.
Ay
Nemrut. Şimdi bak ben aslan atarsam gene bana küfür edeceksen ben atmam.
Abi ben sana söyleyeyim ki atma kardeş, atma.
At at bir şey olmaz. At emeğiyle yemek yapıyor kadın. At. Salman dinleme bir şey o Nemrut'u. Meğer yalancıymış. Yok 90 bin
Ya arkadaş ben değilim ha.
Vallahi yalan söylüyor.
lira para attım diyor
Yalan söylüyor.
Ya
kadına.
Nemrut yalan söylüyor.
atmayın diyorum ben. Bak benim uzaklaştım hepinizi reddederim. Hepinizi çıkarırım. Karagül sen hediye yeter artık yeter. Kazandı bugün yeter artık git evde otur. Böreklerini yap şeyler sarmalarını yap ben geliyorum akşam.
Demek geliyorum akşam.
Ben Türkiye'ye gidiyorum uçağa bineyim ha. Giderim ben Karagül candır bir Karagül melektir melek. Bir de dondu.
Oğlum sen ruh hastası mısın?
Yo ben nerede? Bak geliyor bak abi geliyor bak abi bak.
Gökhan'ı al Gökhan'ı.
Abi bu geliyor bana doğru bak geliyor bak bu geliyor.
Atma bunu.
Beni atarsa kimse...
Gökhan magazini. Sesini kapattık. Gökhan magazini al Gökhan.
Ruh hastası. Yalan söylüyor bir de ya.
ruh hastası ya, deli mi ne?
Yo ya meğerse şu Nemrut yalan söylüyor.
Abam kafayı bozdular aslan geldi diye. Yalan söylüyor size diyorum. Yalan.
Hele
Yemin ederim hiçbir günahımı alıyor ya şu an. Ben bundan bir şey yaşamadım etmedim burada.
Selamünaleyküm.
Gökhan sana bir şey soracağım. Nemrut bize dün telefonda demedi mi ben 90 bin lira para gönderdim diye.
Dedi ama Karagül'e göndermedi. Yalan söylüyor. İftiracı. Bunun işi gücü iftira.
Ya.
Ancak bu Yazgül'e gönderir. Başka kimseye gene göndermez. Bunun işi gücü alevere dale. TikTok'un en namuslu kadını Karagül. En hayırsız adamı da bu Nemrut. En namussuzu da bu Hayrut. Ha, elini yukarı kaldırdı gene.
Olsun Gökhan, hoş geldin.
Bu anca Yazgül'e gönderir. Yazgül'ün kıçını yaptırdı, göğsünü yaptırdı, her yerini yaptırdı. O da başkası aldı elinden öyle ağlıyor.
Beni de yanlarına etek ediyor ha. Günahlarına ortak ediyorlar.
Aynen.
Hiçbir bak numarası yok. Hiçbir şeysi yok. Ben bundan hiç özelde bile görüşmedim. Bir 5000 lira attı bak Allah canını alsın ki.
Nasıl sana 5 bin lira attı?
5000 lira attı Gökhan, yemin ederim bak kayıtları var.
Tamam
Bir dakika.
He.
nasıl sana 5 bin lira attı?
Seni arayayım mı? Canlı yayında seni arayayım şu an canlı yayında. Yok diyorsun numarası.
Şaşırdı adam ne diyeceğini ya.
Hadi.
Numarası var mı sende? Ara bakayım Nemrut numaram yok diyor.
Var mı yok mu Karagül doğru söyle.
Yok vallahi billahi yok numarası. Ben bu adamı tanımam ki.
Buna biri numarasını attı Karagül'ün oyun yapıcılar Karagül'e.
Karagül'le ben telefonla da konuşmuşum sen boş konuşma ben konuşmuşum Karagül'le.
Vallahi ben bilmiyorum.
Karagül konuşmadık mı?
Ya oyun oynuyor. Kendi kendine oyun oynuyor aslan almak için.
Ne ben alacağım aslan? Ben aslan mı istedim burada?
E ne işi var o zaman burada?
Ama niye bana sen o kadar benim adamlarımı attı?
Şey,
Benim bu da dayı hangi amaçla attı? Ben onu öğrenmeye çalışıyorum.
nasıl hangi amaçla?
Allah Allah.
Sana ne? İyilik için attılar.
İyilik içinde ne? İyilik başka, iyilik seni başka yere kul yok sen dışına.
Niye altında bu tane? Sen kim? Sen kimsin ki bana karışıyorsun ikide bir? Niye bana karışıyorsun? Kocam değilsin, nikahlı kocam bir şey mi değilsin sen?
Yok.
Sana ne oluyor
Doğru söylüyor Karagül.
Oğlum abi dayı.
durup dururken? Yusuf ondan çıkar gibi çıkın her taşın altında.
Ya 3 gün önce, 4 gün önce bana 880 bir jeton atan adam benim yargıcım gelip sana atıyor. Ben diyorum hangi amaçla attı onu söylemiyor.
Neden o senin ondan senin arasında beni niye buna zan altında bırakın, beni tabi tutuyor. Benim ne suçum var?
Ama dostluğumuz, sevgililiğimiz
Var mısın
Karagül
bedava gitti.
adamısın, koca adamsın, git çalış lan.
ver bunun hakkını. Karagül ver bunun hakkını.
Ya bırak. Geliyor bak yine geliyor. Abi yapma.
Git çalış.
Bak geliyor yine geliyor. Bu geliyor bak atma ben.
Çalış yani. Sana ne?
Atma ben.
Ben kadınım, tek başıma yaşıyorum ben.
Atma atma. Dayı atmasın beni.
Karagül ver bunun hakkını Karagül.
Vallahi gülerim bak.
İftira atıyor sana Karagül.
Allah Allah, hazır beleşçi seni ya.
Ya ben
Karagül bir anne.
Sana ne ya?
Nasıl iftira atan?
4 yıldır ben TikTok'tan sana hesap mı vereceğim başkasına bile? Sana da sana hesap mı vereceğim size ya?
abi atma bana. Bana kıyma.
E git çalış.
Ben ne çalışacağım? Bunlar çalışıp ben yiyeceğim.
Yazgül. Yazgül bu bana dedi ki ne? Ben bilmiyorum doğru mu değil mi? Sen motor seviyor musun doğru mu?
Evet.
Oo, abi bana değil başkasına gitti. Yine Karagül'e gitti.
A motor geldi. A motor geldi.
Allah teşekkür ederim. Oh!
Karagül
Vallahi çatla.
Ya benim o Karagül benim o doktor ya ben bunu hepsini atayım.
Oh! Çatır çatır çatla. Aa önümde.
A motor geldi.
Nereye gittin?
Başka yere gitti.
Bu seni kıskanıyor. Bu seni kıskanıyor.
Sana gitti. Bana gitti mi?
bu bize arkadan küfür yazıyor Karagül.
Bay Salman pembe at motoru. Pembe at.
Pembe değil, gümüş rengi at Bay Salmancığım. Gümüş rengi at da çatlasın sinirli.
Tabii tabii Bay Salman'a git. Bay Salman bundan sonra ben sana diyorum ben şimdi yayını kapatıyorum. Bak bu sefer bu bak.
Ben bunlar var ya paylaşmazsam Merve değilim. <laughs> Hep paylaşacağım.
Paylaş. Ben de izlisi beni paylaşma. Benim yakışıklı da benim abi yakışıklı al yayına. Niye yakışıklı almıyorsun? Al yakışıklı da yakışıklı doğrusunu söyler.
Ya senin neye ihtiyacın var? Bir sürü hanların var, yatların, katların var, iş yerlerin var. Daha Allah gözünü doyursun.
Dayı nereye gitti? Dayı dayı.
Nerede ya benim? Al diyor. Düşmüş herhalde.
Düşer tabii. Düşenin dostu olmaz. Sen ona bir üst kata çıkması için gelecek. Şimdi en üstüme çıkacak. Bak görüyor musun? Sırf bunu ya böyle yaptı. Sen beni şey yaptın onu.
Bir de ne diyor biliyor musun Karagül?
Ne diyor?
Senle Salman'ı diyor engelleteceğim Karagül'e.
Tabii.
Hadi engellet. Hadi.
Oo, asla
Engel ettiririm.
Ya arkadaşlar bir şey bırakın, ihtiyacı var.
engellemem. Ben nankör.